Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta veri analizi konusuna geçiyoruz. Cebirsel ifadeleri bitirdik ve şimdi araştırma soruları hazırlamayla başlayacağız arkadaşlar veri analizine. Arkasından bu araştırma soruları sonucunda elde ettiğimiz verileri, yani bilgileri, yani sayıları ne yapacağız? Çetele tablosuyla göstereceğiz. Sıklık tablosuyla göstereceğiz ve sütun grafiğiyle göstereceğiz. Hocam biz bunları 5. sınıfta da gördük diyorsanız evet gördük ama bu sene ikili sütun grafiği çizeceğiz. Yani bir veri grubunu aslında bir veri grubunu değil iki tane veri grubunu karşılaştıracağız. Mesela geçen sene ne yapmıştık? İşte 5. sınıflarda ya da 5A sınıfında kimin hangi takımı tuttuğunu araştırmıştık. Bu sene şu şekilde ayıracağız bunu arkadaşlar. İşte 5. sınıftaki kız ve erkeklerin hangi takımı tuttuğu, yani kızları ve erkekleri ayrı karşılaştıracağız. Ve bunları tablo ve grafiklerde göstereceğiz arkadaşlar. Hazırsanız başlıyoruz. Hemen şimdi ilk işimiz ne? Araştırma soruları hazırlama. Bunu geçen sene zaten görmüştük arkadaşlar. Bakın bir gruptan veriler elde etmek için hazırlanan sorulardır diyor. Yani biz bu soruları soracağız. Karşısında bir veri elde edeceğiz. Bir bilgi elde edeceğiz. Dikkat edilmesi gereken kurallarımız var bizim araştırma soruları hazırlarken. Sorunun kime sorulacağı belli olmalı. Yani biz bu soruyu hazırlarken örneklem dediğimiz şey belli olmalı arkadaşlar. Örneklem de bu soruları kime uygulayacağımızdır. Unutmayın. Ve soruyla birden fazla veri elde edilmeli. Mesela hani şu bir araştırma sorusu olamaz arkadaşlar. İşte diyelim ki yolda bir tane araba duruyor. Siyah bir araba duruyor ve siz o arabanın yanına durup gelip geçene şunu sorsanız, bu araba hangi renk? Bu bir araştırma sorusu olabilir mi? Olamaz, çünkü herkes onun siyah olduğunu söyleyecektir. Farklı cevaplar gelmesi gerekiyor. Yani farklı bir şey söylüyorsa da muhtemelen sizinle dalga geçiyordur. O yüzden bizim yapacağımız araştırma soruların ne olması lazım? Farklı sorular, yani farklı cevaplar bize getirmesi lazım. Ona göre biz de o verileri tablo ve grafiklere aktarmamız lazım. Evet, bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken kurallar bunlar. Şimdi bakın hemen bir tane örnek var. Hangisi araştırma sorusudur? Hatay'daki 20-25 yaş arası insanlar hangi hayvanı seviyor? Evet, bu bakın kime sorulacağı belli. 20-25 yaş arası insanlara soruluyor ve hangi hayvanı seviyor? İşte kimisi kediyi sever, kimisi köpeği sever, kimisi kuşu sever, kimisi atı sever. Yani farklı cevaplar da geleceği için bu bir araştırma sorusudur. Şuradaki ne? Köpeğimin rengi nedir?
Şimdi burada köpeği hani görsek bile beyazsa beyazdır. Yani herkes buna aynı cevabı verir. Farklı bir cevap gelmeyeceği için bu araştırma sorusu değildir diyorum arkadaşlar. Dikkat ediyorum. Evet, bu hazırlayacağımız sorularla iki veri grubu hakkında bilgi edinebiliriz diye not almışım buraya. Bakın az önce de söyledim. Hani tek bir gruba değil de iki gruba, mesela kız erkek ya da işte yani en çok tabii ki bunda cinsiyet kullanılıyor ama ya da gençlere sorulup hani yaşlılara sorulabilir. İki farklı veri grubu olacak elimizde. Bu tarz sorularda hazırlayabiliriz. Bakın burada hemen bir örnek üzerinde görelim. Hangi soru iki veri grubunu incelemeye yöneliktir diyor. Yani hangi soru iki veri grubuna yöneltilmiştir diyor. Tek veri grubu değil. Sınıfımızdaki öğrencilerin tuttukları takım hangisidir diyor. Bakın sınıfımızdaki öğrenciler dediği için bu tek bir veri grubudur. Ama şu aşağıdaki ne diyor bakın. Sınıfımızdaki kız ve erkek öğrencilerin en sevdiği yemek. Bakın kız ve erkek öğrenciler. İşte bu şekilde ayırıyorsa burada biz neyi inceliyormuşuz? İki veri grubunu inceliyormuşuz arkadaşlar. Dolayısıyla şu bizim iki veri grubunu inceleyen sorumuz. Şu tek veri grubunu inceleyen sorumuz. Bu 5. sınıf düzeyinde işlediğimiz konuları içeriyor. Bu şimdi işleyeceğimiz konuları içeriyor arkadaşlar. Evet, şimdi araştırma sorusunu öğrendiğimize göre, yani ikili veri gruplarından bilgi elde etmek için yazabileceğimiz araştırma sorusunu öğrendikten sonra artık gelelim ikili çetele tablosuna. Şimdi çetele tablosunu zaten ta ilkokuldan beri hatırlıyorsunuz. Verilerin çentikler ile gösterilmesi. Yani çizgilerle. Hatta ne yapıyorduk bakın. Şöyle yaparsam hepiniz hatırlayacak. 1, 2, 3, 4 diyordum. Bir tane çizik atıyordum üstüne. Bu 5 sayılıyordu. Bu şekilde bu tabloda bu çentiklerle biz sayılarımızı göstereceğiz. Şimdi hemen bakalım. Bakın sınıfımızdaki kız ve erkeklerin sevdiği renkler için bir anket yapalım. Bakın şu tarz bir anket uygulayabilirsiniz değerli öğrenciler. Size fikir olması açısından böyle bir anket kağıdı ben hazırladım. Yani siz bunu bir kağıda yazarsınız ve bundan işte kaç kişiye uygulayacaksınız? 100 kişiye. Bundan 100 tane çıkarırsın. Dağıtırsın. Herkes sana uygular, bunu geri verir. Sonra sen o dağıttığın anket kağıdından elde ettiğin bilgileri bakın burada tabloyu da hazırladım ben önceden. Sadece sayılarını yapacağız sizinle beraber. Oraya aktarırsın. Hemen beraber yapalım. Diyelim bak sevilen renk anketi demişim. Bunu dağıttık. İşte 100 tane değil de kaç tane olacağına şeyin içerisinde karar verelim örneğin. İşte geldi böyle kız dedi, erkek dedi. Bakın burada işaretleyecek şeyler var. Kız ve sarıyı seviyor mesela. Bu ikisini işaretledi. Ya da erkek ve işte turuncuyu seviyor gibi. Siz bunları topladıktan sonra diyelim ki şöyle bir sayı elde ettiniz. <clears throat> İşte kızlardan, hatta direkt şuraya yapalım. 3 kişi sarı sevsin. Hemen yapıyorum bakın. Ne yapıyorum? 3 tane çentik atıyorum. İşte kızlardan bir kişi mavi sevsin. Ondan sonra 2 kişi yeşil sevsin. Bakın kızları dolduruyorum. Ondan sonra siyah olarak kızlar Bu sefer yine 2 kişi olsun. Kırmızı, kırmızıyı sever birazcık kızlar. Bu 5 kişi olsun. Bakın üzerine çizgi attım. Pembeyi 1, 2 kişi sevsin. Gerçi pembeyi de severler. 3 olsun. Turuncu 1, 2, 2 tane yeterli. Diğer renklerden de bir tane olsun. Bakın kızları doldurdum. Bu şekilde mesela şu her bir çizgi bir kişiyi ifade ediyor. Şöyle 4 çizgiden sonra üstüne çekilen de bir kişi daha demek. Hemen erkeklere de geçelim. Erkeklerden sarıyı bir kişi sevsin. Maviyi 2 kişi. İşte yeşili 2 kişi. Siyahı severiz. 5 kişi siyah sevsin. Kırmızı 1. Pembe seven olmasın mesela. Yok olsun. Hatta yok diye yazalım şöyle. 0 da yazabiliriz ama yok dedim. Ya da boş bırakabiliriz. Turuncu 1 olsun. Diğerden de 3 tane olsun erkeklerde. Bakın bu şekilde gösterdiğim bu tablo neymiş? İkili çetele tablosu. Çentiklerle gösteriyorum. 2 tane veri grubu olacak elimde. Dikkat edin. Kız ve erkekler olarak. Hepsini böyle çizgilerle gösterdim ve çetele tablomu ne yapmış oldum? Doldurmuş oldum. Şimdi geçelim arkadaşlar <clears throat> sıklık tablosuna. Bunu da aslında biliyorsunuz. Sıklık tablosu bakın verilerin sayılar ile gösterildiği tablodur. Deminkinin aynısı şekil olarak sadece çizgiler yerine neyle gösteriyoruz? Sayılarla gösteriyoruz arkadaşlar. Bakın aynı örneği buraya dedim devam ettireyim. Yani hepsi tek örnek üzerinden ilerlesin. Bakın şurada çetele tablomuz vardı. Şimdi buradaki verileri sıklık tablosuna beraber aktaralım. <clears throat> Neydi? Sarı ve kız. Kaç kişiydi? 3 kişi. Artık bak ben buraya ne yapıyorum? Sayılarla bunu ifade ediyorum. 3 kişi. İşte mavi kız 1 kişi. Yeşil kız yani yeşil seven kız 2 kişi. Siyah seven kız 2 kişi. Kırmızı seven kız 5 kişi. Pembe seven 3 kişi. Turuncu seven 2 kişi ve diğerlerini seven kız sayısı 1 kişi diyorum. Ve bakın kızları sayılarla ifade ettim. Zaten sıklık tablosunu biliyorduk. Şimdi ikili sıklık tablosu olduğu için bu şekilde görmenizi istedim. Hemen şuna geçelim. Sarı seven erkek 1, mavi seven 2, yeşil seven 2. Bakın şuradan takip edebilirsiniz. Siyah seven 5, kırmızı seven 1, pembe seven yok yani 0, turuncu seven 1 ve diğer renkleri seven 3 kişi diyorum. Bakın bu şekilde artık şunu kaldırabilirim. Bu şekilde ne yapmış oldum değerli öğrenciler? Sıklık tablomu da oluşturmuş oldum. Bakın ikili sıklık tablomuz. Burada birkaç tane örnek sordum. Yani karşımıza gelebilecek tarzda örnekler. Zaten soru çözüm dersinde benzerlerini çözeceğiz arkadaşlar. O derste de hepinizi bekliyorum bu arada. Hemen şu örneklere bakalım. Verilen sıklık tablosuna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Önce sıklık tablosunu oluşturdum. Doldurdum tüm bilgilerimi. Pembe seven kızların sayısı mavi seven erkeklerin sayısından kaç fazladır? Hemen bakalım. Pembe seven kızların sayısı. Pembe seven kızları buluyorum. Bak kız pembe seviyor. Bunları birleştirdim. 3 kişi.
Mavi seven erkekler kaç kişi? Maviyi buldum, erkeği buldum. Bunlara bakın birleştirdim. 2 kişi. Diyor ki bu pembe seven kızlar, yani bu 3. Mavi seven erkeklerden kaç fazladır? Yani bu 2'den kaç fazladır? 1 fazladır diyorum. Yani 1 kişi fazladır. Bakın bu şekilde sorumu çözdüm. Kızların en çok hangi rengi sevmektedir? Kızlar en çok hangi rengi sevmektedir? Pardon. Hemen bakalım kızlara. En çok hangisini seviyor? 3, 1, 2, 2, 5. Bakın burada. En çok 5'i, yani hangi renk? Kırmızı arkadaşlar. Bu şekilde tablomu okuyarak bak bu tarz sorulara cevap verebiliyorum. Erkeklerin en az sevdiği renk hangisidir? Hemen bakıyorum. Bakın burada 0 var. Hiç kimse sevmiyorsa en az bu seviliyordur. Yani pembe olarak cevabımı veriyorum arkadaşlar. Umarım ikili sıklık tablosunda anlamışsınızdır. Şimdi hemen geçelim. Yine şu şurada dursun. Onu şey yapacağız, kullanacağız arkadaşlar. İkili sütun grafiğini verilerin yan yana sütunlar ile gösterilmesidir. Siz zaten sütun grafiğini biliyorsunuz. Bakın böyle dik dik sütunları veriyorduk. 4. 5. sınıfta görüyoruz. Şimdi bunu ikili olarak yapacağız. Yani kız ve erkek olarak yapacağız. Onu da nasıl yapacağımızı hemen size gösteriyorum arkadaşlar. Şu iki kalemi kullanmak istiyorum. Farklı renkler kullanmamız gerekiyor ya da farklı şekiller. Zaten birazdan göreceksiniz. Şimdi öncelikle şuradaki bilgimizi alalım. Şöyle katlayalım. Bu bilgiyi kullanacağız yine. Aynı bilgi üzerinden devam edelim ki dedim, hani soruya aşinasınız ya, karıştırmadan bu işi bitirelim. Şimdi bakın burada sütun grafiğini oluşturacağız. Ben zaten şeyi yaptım. Şablonu çizdim. Bakın sütun grafiğinin bu kısmına kişi sayısını, bu kısmına da renkleri yazdım. Hatta şuraya renkler diyebilirim, yazmamışım. Renkler. Şimdi buraya yerleştireceğiz. Nasıl yerleştiriyoruz arkadaşlar? Diyelim ki sarıyla başladık. Bakın zaten sıralamasına göre yaptım. Genelde de zaten bu sıraya uygun verirler. Mesela size bir tablo verdilerse o tablodaki sıra genelde geçerli olur sütun grafiğinde de. Sarı 3 tane kız var. Kızları turuncuyla gösteriyorum dedim. Bakın şöyle çıktım. 3'e kadar çıktım. İndim ve bunu işte boyayabiliriz, ister boyamayabiliriz. Ben boyayacağım ve bu işi bitirdim. Bakın 3 tane sarı seven kız var demek. Kızların turuncu olduğunu da arkadaşlar bakın hemen şurada belli ediyorsunuz. Yoksa kimse bilemez hangisinin ne olduğunu. Şöyle turuncunun kız olduğunu şu şekilde söylüyorsunuz arkadaşlar. Hemen gidip bir kenarda. Şimdi sarı seven erkek bir kişi, bakın yine sarıdayken hemen şöyle siyahla da 1'e kadar gidiyorum ve indirdim. Bakın burada çizdiğim bu siyah sütunda ne olacak? Erkeklerin sütunu olacak arkadaşlar. Erkek. İşte bu şekilde bakın ikili sütun grafiği, böyle ikili ikili bilgileri hep yan yana yapacağız. Şimdi hepsini tek tek yapmaktan ziyade mesela bazılarını yapalım. Diyelim yeşili yapalım. Bakın yeşilde ne var? İki tane kız. Hemen çiziyorum. Yeşili buldum. İki tane kız. 2'den geldim. Şöyle filan. Çizdim, içini boyadım.
Önemli olan işin mantığını anlamak. Hepsini tek tek yapmaya gerek yok. Zaten birkaç tanesinde mantığını anlarsanız hepsini yapacağınızı düşünüyorum. Yeşil seven erkek de 2 kişi. Demek ki aynı boyda olacaklar ama siyahla göstereceğim. Unutmuyorum bakın, renklerinin farklı olması lazım. İşte bakın bu şekilde yeşil seveni de belli ettim. Bu turuncu kısım kızlar, siyah kısım erkekler. Zaten size bakın grafiklerin üstünde söyler hangi rengin ne olduğunu. Ya da bazen birini taralı verir, birini boş verir ama hangisinin ne olduğunu yukarıda bildirir arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Bir tanesini daha göstereyim. Sonra devam edelim. Mesela pembeyi göstereyim. Bakın pembe seven kız 3 kişiymiş. Hemen aldım kızlar için turuncuyu kullanıyordum. Ve pembe seviyorsa 3'e kadar çıkarmam lazım. 3'ü bakın buradan noktayla da takip edebilirim. Çıkardım ve sütunumu çizdim. İşte bunlar pembe seven kızlar 3 kişiyle ifade ediliyor. Pembe seven erkeklere bakalım. 0 kişi. Eğer 0 ise arkadaşlar burada herhangi bir siyah sütun olmayacaktır. Çünkü 0 diyorsa bakın burası 1. Şuradan kişi sayısından şu kısım 0. Yani dipte olması için hiçbir sütun yükseltmiyorum buradan. Bu şekilde bu işi bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bakın şurada bir not var. Önce o notu okuyalım. Sonra şuradaki grafiği de yapacağız. Sütun grafikleri yatay olarak da karşımıza gelebilir diyor. Bakın yatay ne demek? Yani kişi sayısını bu aşağıdaki eksende yani aşağıdaki okta gösterebilir. Renkleri burada gösterebilir. Burada nasıl çizeceğiz? Ya da karşımıza gelirse nasıl okuyacağız? Onu da görelim. Dersimizi bitireceğiz. Hemen bakın. Biz ne dedik? Mesela şuradaki şu 3 bilgiyi buraya yerleştirelim. Yatayda nasıl görünüyor? Bir de onu görelim. Sarı seven kızlar 3 kişi değil miydi bak? Sarıyı buldum. Yine turuncuyu kızlarla yapıyorum. Şöyle hemen belli edeyim. Turuncular kız olsun, siyahlar erkek olsun. Sarı seven kız 3 kişi ise bak ben burada ne yapıyorum arkadaşlar? Şöyle 3'ü takip ettim ve turuncu rengimle bakın sarıyı 3'e çıkarttım. Bakın bu şekilde ne yapmış oldum arkadaşlar? Sarı seven kızların sayısını belli etmiş oldum. Kız olduğunu nereden anlıyorum? Renginden. Turuncu renk kız. Hemen bak siyahı da erkek olarak düşündüm yine. Sarı seven erkeklerin sayısı kaçtı? 1'di arkadaşlar. O zaman bakın ben bu sütunun yanına hemen birden şöyle çizdiğimi düşün. Şuraya bir yere denk gelir. Şöyle çizdim. Evet bak sarı seven erkeklerin sayısında hemen ne yaptım arkadaşlar? Kızların yanına koydum. Bu da 1. Yani burada biz bu tabloyu okurken ne yapacağız? Mesela sordu sana işte. Sarı rengi seven erkeklerin sayısı. Hemen sarıyı buluyorsun. Erkek hangisi? Siyah. Baktın sayısını bulmak için de buradan takip ediyorsun. Bir kişiymiş hocam diyorsun. Olay bu kadar. Hemen şunu da yapalım bak. Yeşil. İkisi de 2 idi. Hemen yapıyorum. Yeşili geldim. Önce kızları yapıyorum. 2'yi geldim. Bak buradan birleştirdim. Hop sütununu çizdim. Bu kızların sütunu.
Çünkü turuncuyla yapıyorum. Şöyle güzel bir şekilde de boyadım içini. İşi bitirdim. Hemen erkekler de 2 kişiydi. O zaman aynı boyda olacak. Şu şekilde erkeklerin sütununu da çizdim. Onu da ne yapıyorum? Siyaha boyuyorum. Ve bakın bu sütun grafiğinde ne yapmış oldum? Tamamlamış oldum arkadaşlar. Son olarak şu pembeyi de gösterelim. Yani yatayda bakın böyle sütunların yatay olarak gösterilmesine yatay sütun grafiği deniyor. Bunu da görmüş olun diye işlemiş olduk. Son olarak şu pembeyi de görelim. Pembe diyor. 3 tane kız seviyordu pembeyi. Hemen baktım. Pembe burada. 3 burada. Hocam pembeden çıkardım. 3'te durdum. <laughs> Sütunumuz birazcık yamuk oldu ama şöyle olacak. Evet bakın. Pembe seven kız kaç kişi oldu? 3 kişi oldu. Erkek var mıydı? Yoktu. O zaman erkeği hiç bakın yatayda uzatmıyorum bu şekilde. Yani yukarıya doğru çıkarmıyorum. Bir sütun olarak oluşturmuyorum 0 kişi olduğu için. <coughs> Özür dilerim. Ve burada bu işi bitiriyorum arkadaşlar. Neyi gördük? Araştırma sorusu nasıl hazırlanır? İkili veri gruplarına araştırma sorusu nasıl hazırlanır? İkili çetele tablosu, ikili sıklık tablosu ve ikili sütun grafiği gördük. Burada sadece şekillerini gördük arkadaşlar. Önemli olan soru çözüm dersinde bunlardan nasıl sorular gelebileceğini görmek ve onları çözmek. Hepinizi o derste bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Matematikle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.